Askerlerin veya vücut geliştiricilerin sert ve güçlü olduklarını düşünüyorsanız sizi ünlülerin korumalarıyla tanıştıralım. Bu güçlü koruma görevlilerine dünyaca ünlü kişileri 7/24 korumaları için kamyon dolusu paralar ödenmekte. Tahmin edilenin aksine ünlülerin hayatları hiç de kolay değil. Çünkü onların peşinde meraklı paparaziler ve hayranlar bulunmakta. Hatta bazılarının düşmanları bile olmakta. Bu yüzden de bir koruma ünlüler için zorunluluk. Biz de bugünkü videomuzda sizlere o ünlü ve güçlü korumalardan bahsedeceğiz. Amerikalı hip hop sanatçısı Kendrick Lamar yaptığı müzikle rap dünyasını alt üst etmekte. Kariyerinde çok sayıda ödül alan Lamar'ın ayrıca net gelirinin de yaklaşık 75 milyon dolar olduğu bilinmekte. Yaptığı devasa müziğin aksine 1.68 boyuyla kendini koruyacak devasa korumalara ihtiyaç duymakta. Neyse ki Kendrick Lamar kendisini 7/24 koruyacak bir koruma bulmuş. Hatta Lamar'ın 3 koruması bulunmakta. Aslında ünlü rap şarkıcısı genelde halka açık alanlarda görülmemeyi tercih etmekte. Bu yüzden de internette sadece birkaç tane fotoğrafını görebilirsiniz. Devasa 3 koruması olan bu şarkıcıya kimse yaklaşamamakta. Ünlü koruması denilince birçok kişinin aklına Peter Van Dieven gelmekte. Çünkü o Adele ve Lady Gaga gibi dünyaca ünlü şarkıcıların özel korumalığını yapmış yakışıklı bir korumadır. Hem iri cüssesi hem de yakışıklılığıyla dikkat çeken Peter Van Dieven aslen polismiş. Polisliğinin yanı sıra profesyonel olarak vücut geliştirme ile de uğraşmıştır. 2005 yılında katıldığı vücut geliştirme yarışmasını kazanarak Mr. Europe unvanını kazanan Peter, daha sonra bu unvanı sayesinde de Amerika Birleşik Devletleri'nde koruma olarak çalışmaya başlamış. Hollywood dünyasında ise kısa sürede hızla yükselişe geçen Peter, Lady Gaga ve Adele gibi isimlerin korumalığını yapmış. Bu dönemde magazin basınının objektiflerine de sıklıkla takılan Peter, en az koruduğu ünlüler kadar ilgi çekmeyi başarmakta. Harry Potter filmleriyle dünya çapında büyük ün ve başarı yakalayan İngiliz oyuncu Daniel Radcliffe ve korumasıyla videomuza devam edeceğiz. Aslında Daniel genelde yalnız, korumasız dolaşmakta. Ancak genç oyuncu kalabalık ve kendisi için tehlikeli olabileceğini düşündüğü yerlere giderken Sam Morris adındaki bu korumayı yanından ayırmamakta. Radcliffe'in arkadaşı gibi görünen genç koruma hakkında çok fazla bilgiye sahip değiliz. Ancak özellikle genç kızların radarına yakışıklılığıyla takılmış durumda. Uzun boyuyla dikkatleri üzerine toplayan Sam her ne kadar genç olsa da en güçlü korumalardan bir tanesi olarak bilinmekte.
Ünlüler ve güçlü korumalarından bahsediyorsak Kim Kardashian'dan bahsetmesek olmaz. Dünyaca ünlü yıldız Kim Kardashian'ın korumalığını Fransız Pascal Duvier yapmakta. Bu ismi geçtiğimiz yıl çıkan silahlı soygun skandalından duymuş olabilirsiniz. 6 yıl boyunca ünlü yıldızın korumalığını yapan Pascal, 2018 yılında Kardashian'ın Paris'teki bir otel odasında soyguna uğramasını engelleyemeyince işinden kovulmuş. Soygun sırasında silahlı soyguncular tarafından elleri bağlanan ve Kardashian'ın milyonlarca dolarlık mücevherlerinin çalınmasına sebep olan bu koruma, ünlü televizyon yıldızı için büyük bir travma yaşatmıştı. Tüm bu olayların üzerine Kardashian'ın sigorta şirketi ünlü yıldızın eski koruması Pascal'a 6 milyon dolarlık bir tazminat davası açmış. Bu hırsızlık olayından sonra ise Kim ve Kanye West çifti güvenlik önlemlerini arttırmıştı. Şu anda Kim her yere 3 tane korumasıyla birlikte gitmekte. Kocası ise genelde yalnız olmakta ya da bir tane korumayla gezmekte. Dünyanın en yaramaz şarkıcılarından biri olan Britney Spears'i korumak tahmin edebileceğiniz gibi hiç de kolay değil. Çünkü Britney'in adı sık sık skandallarla anılmakta ve doğal olarak Britney kalabalık koruma ordusuna sahip. Ünlü şarkıcının korumaları onu hayranlarından ve fotoğrafçılarından 7/24 korumakta. Hatta eski sevgilisi tarafından izlendiğini düşündüğünde şarkıcı güvenlik önlemlerini de biraz daha arttırmış ve iki korumayla daha anlaşmıştır. Fakat ünlü şarkıcı zaman zaman korumalarıyla da mahkemelik olmakta. En son 29 yaşındaki Fernando Flores adındaki koruma Spears'e cinsel taciz davası açmıştı. 10 milyon dolarlık davada genç yıldızın sık sık odasına gelerek kendisiyle cinsel ilişkiye girmek istediğini iddia ediyormuş. Videomuzun son sırasında dünyanın en güçlü boksörlerinden biri olan Floyd Mayweather var. Aslında bu kadar güçlü ve başarılı bir boksörün korumalarla dolaşması kulağa biraz saçma gelmekte. Fakat ünlü boksör sokaklarda koruması, daha doğrusu koruma ordusu olmadan dolaşmamakta. Boks ringinde yumruklarıyla herkesi yere indirme gücü olan Floyd, sivil hayatta tedbiri elden bırakmamış ve yanında korumalarla gezmekte. Floyd'un korumayla gezmesinin diğer bir nedeni ise ultra lüks bir yaşam sürmesi. Alışveriş yapmayı çok sevdiği herkes tarafından bilinen boksör, bu alışverişlerinde de satın aldığı milyonlarca dolarlık eşyaları kendisi taşımak istememekte ve bunları taşıması için de korumalarını kullanmakta. Peki siz videomuzda bahsettiğimiz ünlü yıldızlar ve korumaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de ünlü olsanız her yere yanınızdan bir an olsun ayrılmayan koruma ordusuyla mı giderdiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.